Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir. Morphle, bir ata dönüş.
Hepiniz Orta Çağ eğlencesine hoş geldiniz. At yarışımız başlamak üzere. En cesur şövalyelerimiz atlarını ormana sürecek, bir köprüden geçecek ve ejderhayla dövüşecek.
Yarışmayı daha da ilginç kılabilmek için orta çağlarda yaşamış gerçek bir şövalyeyi günümüze getireceğim.
Bak Morphle, gerçek bir şövalye.
Vay!
Yarış bu mu? Güldürmeyin beni.
Heh, gülme.
<laughs> Tavrını beğendim. Üç, iki, bir başla.
Hadi Morphle.
Hey durun! Üç, iki, bir. Herkese bol şans.
Hey, hile yaptın.
<laughs> Küçük kız, benim zamanımda herkes hile yapar. Hadi köprüye.
Morphle, kanat çıkar.
Hey, hile yapıyorsun.
Hadi Morphle, ejderhaya.
Hmm, ejderhayı benden önce yenecekler. Daha büyük bir şey bulmalıyım.
Hmm, şövalye nereye gitti?
Bu nasıl bir canavar? Seni yenip bu yarışmayı kazanacağım.
Lütfen bayım, durun.
Daha fazla tehlikeli canavar. Hepsini yeneceğim.
Ne? Şövalye otobüse saldırıyor. Buna izin vermem.
Hey sen! Kes şunu!
Ha, sen şerif olmalısın. Neden şehirde bu kadar çok canavar var?
Canavar mı? Sen ne diyorsun?
Onlar canavar değil ki, araba.
Araba mı?
Bizim zamanımız hakkında bilmediğin çok şey var. Sana öğreteceğim.
Ah, işte geldiler.
Teşekkürler Mila. Bugün bana çok şey öğrettin. Artık bir şövalye olmak istemiyorum. Bundan böyle bir sörfçü olacağım.
Böylece yarışa devam eden tek şövalye sen oluyorsun Mila. Tebrik ederim. Kazandın.
Mila, Morphle, yardımınıza ihtiyacım var. Babam ayağını kırdı. Ödüllerinin hiçbirini dağıtamıyor.
Ha? Morphle, bir motosiklete dönüş.
Bekle. Bu ödülü kazandın. Geri dön.
Babacığım, Mila ve Morphle yardıma geldi.
Harika. Hadi şu ödülleri yükleyip dağıtmaya başlayalım.
Vay canına. Morphle, daha büyük bir şeye dönüşmen gerekiyor. Bir kamyonete dönüş, hadi.
Bakın, ilk kazananımız. Sen en şirin köpek ödülünü kazandın. Sen en iyi sörfçü ödülünü kazandın. Sen en iyi tamirci ödülünü kazandın.
Ama burada en tatlı kişi yazıyor.
Hayır Morphle, yanlış ödül. Ona en iyi tamirci ödülünü ver.
Hayır, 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 sorun değil. Ee, bunu saklayacağım. <laughs>
Sen en iyi bulut canavarı ödülünü kazandın.
İyi de ben bildiğim tek bulut canavarıyım. <laughs>
Çok teşekkür ederim Mila ve Morphle. Tüm ödüllerimi dağıtmış olduk.
Hayır baba. Vermemiz gereken bir ödül daha var. En iyi baba ödülü.
Oh. Hmm.
Morphle, hadi Noel Baba'nın rengeyiğine dönüş. Bu Noel'de kar yağacağını düşünmüyorum Morphle. Ama bu konuda bize yardım edebilecek birini tanıyorum. Atmo. Merhaba Atmo. Şehre kar yağdırabilir misin? Böylece Noel bembeyaz geçer. Hadi buradan başla. Aa, kar. Şimdi bütün şehre kar yağdırabiliriz. Ne yapıyorsun Morphle?
Kardan adam.
Vay canına, çok eğlenceli. Merhaba Profesör Reşit. Bir sorun mu var?
Mila, Morphle merhaba. Bu yılda bembeyaz bir Noel geçireceğiz gibi duruyor çünkü kar gerçekten çok fazla. Bu nedenle şehirde sorun yaratıyor, değil mi?
Ay, endişelenmeyin Profesör Reşit. Atmo karın birazını hemen eritebilir. Aa, olamaz, Atmo gitmiş.
Aa, aklıma bir şey geldi. Son icadımı kullanarak kardan adamları canlandırabilirim. Onlar da süpürgeleriyle karın birazını süpürebilirler.
Ay canına.
Muhteşem.
İşler yolunda gidiyor. Peki sence kim karı daha da hızlı eritebilir? Dev bir kardan adam. Morphle, kardan adamı yapacağımız karları toplamak için dev bir buldozere dönüş. Merhaba dev kardan adam. Şehrimizde çok fazla kar var. Fazla karı toplamamız için bize yardım eder misin lütfen? O da ne? Morphle, hadi gidip neler olduğuna bakalım. O olamaz. O dev kar topu şehrimize çarparsa her yer tekrar karla kaplanır. Morphle Robot! O olamaz Morphle. Vay canına. Noel Baba ve Atmo.
Noel Baba! Aa!
Oo, baksana Atmo, tam zamanında dönmüşüz.
Noel Baba, Atmo seninle miydi?
Evet, Atmo'nun kar yağdırabildiğini gördüğümde ondan dünyanın her yerine bembeyaz bir Noel yapmasını istedim. Canlı bir kardan adam mı? Vay!
Evet, Atmo gittiği için kardan adamlar fazladan karları temizlememize yardım etti. Fazladan karlar da temizlendiği için kardan adamların yapacak işi kalmadı.
Öyle mi? Kuzey Kutbu'nda Noel'e hazırlanmam için bana yardım edebilirsiniz. Ne dersiniz? Bana yardım etmek ister misiniz? Ha ha ho!
Neydi o?
Oo, olamaz. Samanlarım yanıyor. Oh.
Morphle, bir itfaiye aracına dönüş.
Aa, çok teşekkür ederim Mila ve Morphle. Yangının nasıl başladığını hiç anlamadım.
Bu ses de ne böyle?
Olamaz. Mısır tarlam da yanıyor. Mısırlarım patlıyor. <laughs> Bu yangınları kim çıkarıyor anlamıyorum.
Bakın, bu bir ejderha. Grip olmuş ve hapşırınca da ay, ateş çıkıyor.
Şehre doğru uçuyor.
Aa! Peşinden git Morphle. Bak Morphle, ejderha hastaneye çok yakın. Doktor Abraham, şehrimizde hasta bir ejderha
O olamaz. Merhaba koca dostum. Sana ilaç getirdim.
<laughs> Ebe, sıra sende baba. Aa, merhaba Phoebe.
Ah, <laughs> seni ebeleyeceğim.
Ebelemece oynuyoruz. <laughs> Beni yakalayamazsın. Hadi Morphle, onu yakalayabiliriz.
Hmm. Neredeler? Mila, Morphle. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Hmm. Nereye saklandılar?
Morphle, kocaman bir bisiklete dönüş. Ebe, sıra sende. Ha? <laughs> Çok eğlenceli.
Seni buldum. Hı? Hmm. Hmm. Bence yatak odasındalar.
Ebe, sıra sende. <laughs> Hmm. Bu Morphle.
Hokus pokus kabak bulutu. Ebe, sıra sende.
<laughs> Yatağın altına saklanmışlar. Oh. <laughs> Oh.
<laughs> Morphle paraşüt. <laughs> Yakala yakalayabilirsen. Ebe. Hey. Ay. <laughs> Ebe. Ay, çok eğlendim.
Ebe, sıra sende. Beni yakalayamazsın, beni yakalayamazsın.
Olamaz. Morphle bir vinçe dönüş hadi.
Aa! Teşekkür ederim Mila ve Morphle.
Şimdi de bir köprüye dönüş. Böylece arabalar karşıya geçebilir. Vay canına. Bu çukur da nereden çıktı?
Bakın.
Dev bir köpek balığı yüzgeci. Ay, Morphle, dev bir kaydırağa dönüş hadi.
Duy! Huh! Teşekkürler Mila ve Morphle. Şu binalara bakın.
Morphle, tekrar vinçe dönüş.
Oh. Binaları kaldırmana çok sevindim Morphle. Aşağısı göz gözü görmeyecek kadar karanlıktı.
Bu çukurları kimin açtığını biliyor musun baba?
Sanırım biliyorum. Bakın. Bu bir toprak balığı.
Vay canına. Olamaz. <laughs> Merhaba toprak balığı.
Hmm. Bence toprak balığı şehre zarar vermek için gelmemiş. Kendine bir insan arkadaş arıyor. Öyle değil mi balıkçık? Sanırım sana uygun arkadaşı tanıyorum. İşte geldik. Bu adada oldukça özel bir sihirli hayvan olduğunu duydum.
Morphle görmek istiyor. Evet, ben de. Morphle, normal haline dönüş, sonra ormana gidelim hadi.
Oo, sanırım onu görüyorum.
Hadi gidelim. Hazır mısın baba? Ha, baba? Baba gitmiş. Aa, olamaz, hadi gidip onu bulalım. Ay!
Maymun!
Hmm. Belki de babamı ağaçlardan görebilirsin. Morphle, bir maymuna dönüş hadi.
Morphle babayı göremiyor. Puh, korktum.
Evet. Ama sen benimleyken ben hiç korkmuyorum Morphle.
<laughs>
Bak Morphle, filin hortumu şu ağacın altında sıkışmış.
Uh-oh.
Morphle, sen de bir file dönüş. Böylece o ağacı kaldırabilirsin. Ay.
Bu ses korkunç.
Evet öyle. Bu sesin nereden geldiğini merak ediyorum. Oo, şuraya bak Morphle.
Bir sürü kuş.
Morphle, sen de bir kuşa dönüş hadi.
La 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 la.
<laughs> Şimdi uç bakalım babamı görebilecek misin?
Morphle babayı göremiyor.
Ha, ay. Ses çok yakından geldi Morphle.
Evet.
Olamaz. Mila, Morphle.
Bu babamın sesi. Hadi gidelim Morphle.
Mila, Morphle, orada mısınız?
Baba burada değil.
Evet. Aa, bak.
Orada kimse var mı?
Merhaba kuş. Ay, demek bu korkunç sesi sen çıkarıyordun, doğru mu?
Ha. <laughs>
Muhteşemdi. Sen ciddi misin? <laughs> Evet, sen babamın söylediği sihirli hayvan olmalısın. Ay.
İmdat!
Sen mi yaptın? Ben yapmadım.
Baba nerede?
Ona yardım etmeliyiz.
Mila, Morphle! Orada mısınız?
Ay, kocaman bir köpeğe dönüş hadi. Ay.
Teşekkürler Mila, Morphle ve...
Ay.
E... <laughs> Aa, sen o sihirli hayvansın. Harika.